Dünya İnsan Hakları Günü. Tarihte bugün. 1877 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Rus ordusu 5 aydır süren kuşatma sonrası Plevne'yi aldı. 1948 Birleşmiş Milletler Meclisi İnsan Hakları Bildirgesini kabul etti. Türkiye, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne kabul oyu verdi. 1964 Martin Luther King, Nobel Barış Ödülünü aldı. GÜNÜN HADİSİ. Allah korkusunun, kendisini başkalarının korkusundan alıkoyduğu kimseye ne mutlu. Şifalı bitkiler. Sarımsağın mayasında bulunan maddeler, hücrelerin zarar görmesini önleyerek vücudu erken yaşlanmaya karşı korumaktadır. Antibiyotik ve nefes darlığı gideren bileşimler içeren sarımsak, bağışıklık sistemini de kuvvetlendirir. Kalbe ve alerjik hastalıklara karşı etkili bir bitkidir. Ayrıca sarımsak tüketmek, bağırsak kanserine yakalanma riskini de azaltmaktadır.